Ne var?
Emice gel bakayım anlat. Sen neden yalnızsın? Sen ne zaman evleneceksin? Evde kaldın artık. Denilen cümlelerde kullanacağın bir söz var mıdır?
Şimdi evlat tam olarak şöyle. Zamanında bir tane kızı çok sevdim, tamam mı? Ama böyle öyle böyle değil yani. Dağa taşa sığdıramadım böyle. Anlatabiliyor muyum? Böyle çok çok.
Ne oldu, kendini mi sığdırdın? Tamam şey şaka.
Ama ciddi dinleyeceksen anlatayım. Özel bir mevzu anlatayım sana ya.
Tamam ciddiyim ciddiyim.
Kafanı sıvarlatma şimdi bana.
Özür dilerim. Tamam dinliyorum, hadi söyle.
He. O kızı böyle çok sevdim, anlıyor musun? Böyle oturması, kalkması, konuşması böyle kendimden geçtim.
<laughs> Oturması kalkması derken <laughs> Allah bilir. Oturuyor hani kalkıyor diyorsun.
He.
Aynen.
Ondan sonra işte konuşması falan beni benden alıyordu. Ondan sonra neyse onun işte o kötü kalpli annesi vardı bir tane, biliyor musun? O da dedi ki siz ayrı dünyaları
Yoksa annesine de mi sığdırdı? <laughs>
dinlemeyeceksen gidiyorum bak.
Şaka şaka gel gel Allah'ın siz.
He. Ondan sonra işte o bizi böyle ayırdı, biliyor musun? O bizi ayırdıktan sonra bir daha kimseyle
Neyi ayırdı? Her şey tamam. Size.
olamadım. Neden biliyor musun?
Neden? Game olur.
Çünkü kimse ona benzeyemiyordu.
Kurumuş boğazım bekliyorlar yol altında onlar. Vallahi çok duygusaldı. Aa!
Ciddi bir şey anlatıyorum ya. Allah Allah.
Tam niye vuruyorsun ya?
Yeğenim dedim, karşıma aldım. Koskoca adam dedim, oturdum. Bir laf anlattım. Onu da ağzına sıçtın. Yok ona mı oturttum, buna mı kaldırdım falan.
Ayıp oluyor ama.
Bir daha sana bir şey anlatırsam ha bu kafandaki saçların hepsini sökeceğim.
Zaten kalmamış ki kenarlarda. <laughs> Tamam şaka yap. Emice vallahi şaka. İyi lan kovalama daha değişmiş. Aa, kovalamadı ama şeyle geliyor galiba.
Gel böyle
Allah'ını seversen.
gel.
Canım benim bir şaka yaptık, bokunu çıkartmamak gerekiyor.
Ya kime olduğunu anlatacağım, gel.
Ama ayıp oluyor ha. Tamam duydum. Evet.
Hani dalga geçsene, vurayım bir tane sana.
Dalga denizde olur. Aa!
Kafanı sıvarsın.
Ama bu dalga geçmek değildi ki ya. Emice ayıp oluyor ya. Kaç yaşında adamım, vallahi vurmaktan utanmadın mı ya?
Yeri gelince sen de sığdırırsın emicene yani, şimdi onu geç de.
Emice.
Hı hı.
Bir şey söyleyeceğim ama kızmak yok.
Tamam dinliyorum. Bir dakika şu sopayı bir şuradan alayım da bir saniye.
Ya hiç gerek yok ona.
Evet şu an seni dinliyorum.
Bir dakika geliyorum.
Tamam.
Chat bir saniye. Kategori düzeldi mi? Bakayım bir ona da. Aynen düzelmiş, tamam. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar cansınız. <coughs> Sevgili Emiceciğim. Şimdi aslında ben sorunun nasıl olduğunu biliyorum. Ama sana söylemekte bazen çekiniyorum. Sen şimdi biraz kilolusun ya. Kızmak yok ama.
Yok yok hiç kızmayırım. Şöyle sakinim.
Sen biraz kilolusun, biraz da efendime söyleyeyim şişkosun ya. Ondan sonra biraz da şimdi Allah var, göz var, nizam var.
He.
Biraz da tipsizsin şimdi haliyle.
Evet.
Ne bileyim bir de yaşlısın artık, götün ağrıdı, götün bembeyaz. Yani geçen sıçarken gördüm mesela.
Ha, ha, evet.
Artı bir de en önemli olan şeylerden bir tanesi kuş kalkmıyor ya.
Diyorsun lan sen.
Ondan sen kimse sevmiyor. Kaç.
Gel lan buraya. Lan buraya gel. Buraya gel buraya.
Ayıp oluyor bir dakika.
Lan gel konuşacağım. Sadece konuşacağım. Gel buraya.
Vallahi konuşmaya gerek yok. Allah'ını seversen peşini bırak. Emice.
Gel gel. Gel.
Yok gelemem.
Sopayla konuşacağım. Bak ben seni biriyle tanıştıracağım. Bak kızla tanıştıracağım seni.
Tamam bir dakika bir dakika bir dakika. Şimdi senin bak kızmak falan gücenmek yok.
Heh.
Sen şimdi kuş kalkmıyor. <laughs>
Senin ben. Böyle durmuş dinliyorum. Gel bak seni biriyle tanıştıracağım. Gel gel. Lan ağzına tükürdüm.
Ayıp oluyor ama.
Gel gel.
Tamam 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 bir dakika dur.
Biriyle tanıştıracağım seni.
Tamam bir dakika dur. Bir dakika dur, bir şey söyleyeceğim tamam.
Dur önce ben bir biriyle tanıştırayım seni.
Tamam ben bir şey söyleyeyim de son.
Söyle.
Senin kafanı sikeyim.
Aa! Lan bunu yapmayacak. Gel lan buraya. Senin kafasını sıvazladım. Gel gel.
Emice ayıp oluyor ama.
Acıtmayacağım oğlum, sadece kafanı tekmesini akıtacağım. Sadece gel gel.
Çarpık bacaklarını vur abi.
Tamam. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. İster vur, ister öldür.
Evet tamam. Affettim. Tamam affettim.
Affettin.
Affettim.
Senin kafanı öpeyim ben canım benim Emicem. Emiceciğim bir de şeyi söylemek istiyorum.
He. He.
Bu <laughs> uçak kalkmıyor ya. Bunu kaldırmak için aldığın hapları bizim malikanedeki çocuklara söyleyeceğim.
Aa oğlum sen ne diyorsun? Ne?
Kaç.
<laughs> Ya oğlum siz ne diyorsunuz ya?
Söyleyeceğim ki.
Gel gel. Gel buraya.
Vay, yeni kıyafet almış demek.
Lan gelsene buraya.
Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Bu
Aa, ne oluyor lan?
Bak bu şukufe.
Adam bir sopayla iki kişiyi vurdu. Oh.
Allah belanı vermesin. İnsana vurur gibi vuruyor bari.
Abi biraz osurmuş olabilirim ama kafa.
Can.
Efendim.
Bu Emice var ya. Emice'nin havalimanındaki uçak var ya uçak.
He.
Götüne girmiş.
Ne?
Pardon, özür dilerim.
Ne oldu? Uçak uçmuyor mu yoksa?
Çok gaza geldim.
Ne?
Ben kaçıyorum.
Lan sen ne diyorsun?
Allah'ını seversen. Senin yapacağın espriyi sıvazlayayım. Gel lan buraya. Emice sen beni döv, ben bunu döveyim. Allah'ını seversen.
Mantıklı.
Aa, bir dakika ben de döveyim de. Aa, arabasını buraya mı park etmiş? Gel lan buraya Mao.
Abi özür dilerim.
Gel lan buraya.
Kafam.
Ah bir dakika Emice hiç.
Tamam sıra sende.
Bir sen bir ben bir dakika. Aman aman.
Abi acı.
Aman.
Soluma vurma soluma.
Yapacağın espriyi. Emice bir dakika dur. Yapacağın esprinin amına koyacağım seni.
Anam. Abi pis burun vuruyor.
Al sen de bunu.
Götüme vuruyorsan ya.
Sıra bende.
Pozisyon için değil.
Bir tane de ben vurayım.
Emice, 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 Emice.
Ha. Önce vurdum peşin peşin. Kesin dayaklık bir şey söyleyecektin.
Yok dayaklık bir şey değil ya.
Şimdi söyle.
Vallahi diyecektim ki Emice bir daha kuşun hakkında konuşmayacağım diyecektim. Çünkü zaten kalkmıyor. Kaç.
Senin ağzını burnunu sıvazlamadım mı şimdi? Senin o kafanın kel olan kısmına vurmadım mı? Gel buraya.
Cuhan atla Cuhan. Cuhan atla çabuk Cuhan.
La araba yanıyor lan.
Atla geri zekalı.
Oğlum silah la.
Oğlum adam beni öldürmekle tehdit ediyor ya. İyi ki bu kuşu kalkmıyor. <laughs>
He. Ne oldu ki sen uçak muçak dedim ben kaçırdım ya.
Emice'nin uçak kalkmıyor diyor. Onun yüzüne vurunca biraz sinirlendi de.
Ne diyorsun? O siktir. Peki Cemal?
Cuhancım. Cemal kim?
Emice'nin çocuk?
Ha. Ha siktir. O mu geldi? Yapma ya.
Yok. Uçak kalkmıyorsa. Yok canım o zaman kalkıyordur herhalde ya. Cemal kaç yaşında?
Cuhancım, Cemal kaç yaşında?
Heh. Bilmiyorum ki kaç yaşında?
10 yaşında desek. 10 sene önce bu adamın kuşu demek ki kalkıyormuş.
Tamam kalkıyordur.
10.
Aynen aynen.
Sen de çok ileri zekalılıktan öleceksin bir gün diye düşünüyorum.
Bir an korktum ya, hayır yani.
Hayır, niye bu kadar kalkmasın <laughs> şey yaptık ki sen de? Lazım mıydı? Ha.
Oğlum sen ne biçim konuşuyorsun? Gay mi oldun başımıza yoksa? Kalkıyor iniyor falan.
Sen ne dedin bana?
Tugay bana doğruları söyleyebilirsin.
Sen bana ne dedin sen?
Gay mi oldun dedim.
İnin aşağı in.
Heh.
Sen bana bir şey mi dedin? Hayır. Metin teşekkürler dedim onlar.
Dedim ki sen dedim gay mi oldun, gay mi?
Sen bana gaysin dedin değil mi?
He?
Az önce ben yanlış anlamadıysam.
Yok. Gay mi oldun dedim.
Amına kodum seni. Sen benimle dalga mı geçiyorsun lan?
La oğlum gay mi oldun dedim.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Sana soru sordum soru.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Dalga mı?
Bak sana soru sordum diyorum soru.
Sana soru hacı. Amına kodum.
Ah. Bak elinin ayarı da yok.
Gel. Gel soygun yapak gel.
Diyorum ki Tugi.
Ha.
Malikanede ben tam saydım 6 kişi.